Şahin'e göbeğini erit dedik.
<laughs> Şimdi ben arttırıyorum. Hazır mısın?
Artık hazırım.
Hadi bismillah.
<laughs> Güleceğim ben sana. <laughs>
Atla bilirsin.
Yattığın yeri beğenirsin Şahin. <laughs>
Hop! İşte buz geliyor bu ya. Ne olacak bu ya?
He, ne olacak görürsün.
Allah 9 yaptım.
O koşuyor bu ya.
Vallahi koşuyor.
Şahin gözünü seven yeter kalbin çatla
Yeter.
Yeter mi galiba?
yeter yeter.
Dur dur dur. Dur dur dur.
Yeter dur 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 kızım dur dur.
Tamam.
Dur dur çocuğum.
Ha.
Kızım şu.
Anneciğim o Allah korusun düşerse hani bir şey olursa hemen kesiyor elektriği.
Burayı ha
Ha, hemen şey
Hmm.
kesiyor.
yapıyor. Hı hı.
Koşmaktan vazgeçiyorum.
Bak şöyle mesela.
Hı.
Babam senin göstereyim ben. Mesela bunu taktık diyelim. İn babacığım sen.
Hı hı.
Şimdi bu çalışıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki düştüm şok. Bak anında durduruyor.
Ha buradan
Hmm. Oradan
Aha, buradan
çıkarttırıyor.
çıkıyor. Ha.
çıkar çıkmaz durduruyor.
Buradan çıkart.
Elektriği kesiyor.
İyiymiş.
Aynen.
Hmm.
Ha iyi.